Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı geceler. Güzel bir haftayı geride bıraktık. Birçok arkadaş her ne kadar evine gitse de, istirahat etse de biz işimizin başındayız. Fincan basarken e, fincan hakkında sorulan sorulara da cevap vererek bu fırsatı değerlendirmek istedik. Fincan baskıları e, standart bir şekilde kupa bardak baskısı gibidir. Burada e, daha pratik olan şey, aleykümselam Yavuz. Mesela kupa bardak basarken tasarım çok önemlidir. Örnek veriyorum, bir kupaya resim basarken farklı değerlerde veya logo tarzı yoğun renkler basarsanız farklı değerlerde kupa bardak basmanız gerekir, gerekirken fincan baskılar öyle değildir. E, Türk kahvesi fincanı basarken e, makineyi de göstereyim bu arada. Bir de ekranı çevirebilirsem. Gördüğünüz gibi Frisap ikili kupa pres makinesine kahve fincanı restansı takarak kahve fincanı basıyorum. Mesela şu anda bastığım görsel şu şekilde tamamen vektörel olan bir görsel. Kahve fincanı basarken e, normalde iki dakika yeterli ama hava soğuk olduğu için kış mevsimindeyiz. Birinci fincan dört dakika ve sonraki bu şekilde seri baskılarınızda iki buçuk dakika bastığınız zaman hatasız sonuç alırsınız. Bütün renkleriniz olması gerektiği gibi, gördüğünüz gibi pırıl pırıl bir baskı var burada. Bundan bahsetmek isterim çünkü biliyorsunuz yoğun bir süreç geçirdiğimiz için sık sık video çekemediğimizden dolayı hem böylelikle de soru soranlara cevap vermiş olalım. Yani şurada bir bozuk gibi görünüyor ama bozuk değil. Yakın çekiyorum, bulanıklaşıyor. Zerre hata yok. Renk uyumları on numara. Yani bu renkler konusunda da sık sık sorunlarla karşılaşıyor arkadaşlar. Bulaşık makinesinde fincanlarımız yıkanabilir. Çünkü bütün seramik ürünlerimiz yaklaşık üç dört yıldır ultra coat özelliğinde olduğu için rahatlıkla makinede yıkanabilir. Gelelim e, renk sorununa değinmek istiyorum. Şimdi e, yaklaşık on WhatsApp grubuna üye olduğum için sürekli bu konular konuşuluyor. Bizim grubumuzda da gene aynı şekilde.
Mesela renk kalibrasyonları diyorlar. İşte Photoshop'ta şu kalibrasyon olacak, Corel'de bu kalibrasyon olacak falan filan. Vallahi açıkçası ben on yıldır hiçbir şekilde bir kalibrasyon indirip renk ayarı falan yapmadım. Yaptığımız tek şey cihazımızın, yani bilgisayarımızın ekran kartının e, yüksek olması gerekiyor. Çünkü rengi doğru görebilmeniz, doğru çıktı alabilmeniz için. Şimdilik bu kadar. Herkese tekrardan iyi bir hafta sonu diliyorum. Allah herkese bol kazançlar versin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Ekstra sorusu olan varsa telefon numaramız sayfamızda mevcut. Bize mesaj atabilirsiniz.